Merhabalar, ben kağıt ustası Ramazan Sabancılar. Kağıt milattan sonra 105 yılında Çinler tarafından icat edildi. Talas Savaşı ile esir alınan Çinlerden biz Türkler öğrendik. Bizden sonra da İpek yoluyla batıya doğru bu sanat ilerledi. Kağıthane adı ise İstanbul fethi sırasında bu dere kenarlarında bulunan kağıt imalathanelerinden gelmiştir. O dönemde nasıl ağaçlardan değil de atık paçavralardan, balık ağlarından kağıt üretiliyorsa Kağıthane Belediyesi olarak da biz aynı geleneksel yöntemle atık paçavralardan kağıt üretimine devam ediyoruz. Ve bunun eğitimini de veriyoruz. 7'den 70'e bütün öğrenci gruplarına Mevlüt Öztekin Başkanımızın talimatıyla ücretsiz eğitimler veriyoruz.
Kağıt yapmak çok zor bir şeymiş. Bundan sonra kağıtlarımızı düzgün kullanacağız. Çok güzeldi, çok eğlendim.
Kağıtların nasıl yapıldığını öğrendik böyle. Eski zamanlarda kağıtlar böyle yapılıyormuş. Mevlüt Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Kağıthane Belediyesi El Yapımı Kağıt Atölyesi olarak Mevlüt Öztekin Başkanımızın desteğiyle biz burada bütün gruplara ilçe dışı hatta il dışından bile gelen ziyaretçi gruplara ücretsiz eğitimler veriyoruz. Uygulamalı kağıt üretiyoruz beraber.
Bugün kağıdın nasıl yapıldığını öğrendik. Eskiden kağıtları taştan, başka bir şeylerden de yapıyorlarmış. Kağıdı ilk bulan kişi iyi ki bulmuş kağıdı. Yoksa yazı yazamazdık kağıtlara.
Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel el yapımı kağıtçılık geleneğimizi tekrardan yaşatmaya destek olan Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin Beyefendi çok teşekkür ederiz.